Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalıma hoş geldiniz. Aziz dizisinde neler baş veriyor? Kısa özetle size geçiyorum. Feridun Aziz'in yanına gelip Aziz'e gizli mesaj veriyor. Herkes merakla bekliyor. Feridun Aziz'e ne gizli mesaj gönderiyor. Kenan Pierre'in yanına gidiyor. Pierre Kenan'ın iplerini eline alıyor. Bir yandan Efnan'la Aziz arasında Efnan'ın atölyenin işletilme korkusu onu mahvediyor. Aziz ise onu teselli ediyor. Pierre'in Kenan'a karşı planı ne? Neler yaşanacak? Efnan'la Aziz atölye sahipleriyle birlik oluyor. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.